Evet değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Torbalı Pancar'da kendi yerimizde yine videonun başlangıcını yaparak sizlerle birlikte gideceğiz. İzmir Ayrancılar arkadaşlar. İzmir Ayrancılar'a kimin yanına gideceğiz? Ee, Ali Gülten abimizin yanına gideceğiz. Ali Gülten abimizde kurbana gelebilecek koçlar var, kurbanlık kuzular var. Ee, onlara değinebildiğimiz kadar değineceğiz. Özellikleri nedir? Hangi ırk e, kurbana da iyi olur? Hangi ırkı almalıyız kurbana beslemek için arkadaşlar? E, ne yapmalıyız, ne etmeliyiz? E, onları konuşacağız Ali Gülten abimizle. Ve Ali Gülten abimizde e, damızlık dorperler vardı. Ondan sonra İldo Franslar vardı. Ali Gülten abimiz çünkü artık ya dorper ya da İlde Frans e, damızlığını yapacak. Onları da konuşacağız inşallah. Ve arkadaşlar Ali Gülten abimize geçmeden önce de sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar mutlak mutlak e, bildirimleri açalım ve video hakkında düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdi hep birlikte geçelim Ali Gülten abimize.
Bak ne ararsan var. Üzüm, arpa. Gel.
Gel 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 gel. Hayvanlar gelirken de ırklarına bakalım. Evet Ali abi. Abi selamünaleyküm.
Buyur abi.
Hayırlı bereketli akşamlar olsun.
Aleykümselam.
Yine bir akşamüstü seni yakaladık, bir iş çıkışı.
Eyvallah sağ ol. <laughs> Aynen.
Ay bunlar kuzulu koyunlar değil mi abi?
Bunlar işte doğuranlar. Gebe var içinde.
Doğuranlar, gebeleri var.
He.
Ee, ırkları, İldo Franslar var, eşmeler var.
Ne arasan var.
Ne ararsan var.
Dorper var.
Abi sen sanki bir arayış içerisindesin.
Aynen.
Artık şu bir ırka yapışıp kalacaksın herhalde.
Et. Et ırkı yapacağım bundan sonra.
Et ırkı mı yapacaksın?
Tabii.
Şu İldo Frans abi dişi herhalde, erkek o.
Erkek o.
Onu damızlık olarak kullanacaksın herhalde.
Tabii. Dorper bak.
Bu dorper. Bu karabaş da dorper abi değil mi?
O karabaşlar dorper.
Dorper onlar. Ee, kurbanlıkların da var. Videonun başında arkadaşlarımız görmüştür zaten. Kurbanlıkların da yetersiz herhalde, daha kurbanlıkları alacaksın.
Daha alacağım da pazarlar kapandı işte.
Pazarlar kapandı. İşte pazar dışında da alsan, çobanlardan da alsan getiremiyor.
Ha, denk gelirse alacağız. Aynen.
Nakliye yok.
Aynen aynen.
Bu İldo Fransızlar şey abi ya, tüylerini döküyorlar. Niye acaba? İlk
İşte de besiden kırkılacak onlar şimdi.
kırkılacak. Bu şundan kaynaklı olabilir mi?
on on beş yıl sonra.
Ee, zayıfken. Zayıf oldukları için, ondan sonra yem yedikleri, besiye geldikleri için e, tam etleniyor ya, kanlanıyor.
E, tabii et, etlemiş.
Kanları hızlanıyor. Ondan dolayı tüylerini dökmüş olabilirler mi abi?
Tabii tabii atıyor. Tabii atıyor.
Abi valla Dor şey İldo Fransızlar artık benim de ilgimi çekti ya.
Evet.
Şimdi ufacık bir kuzuyu alıyorsun abi, bir bakıyorsun otuz otuz beş kilo et veriyor.
Çok sıkı.
Çok sıkı.
E, etleri
Yani ne kadar ufak da görünse sıkı.
aynen.
Şimdi bu çok ufak görünüyor bizim gözümüze ama şey e, bacaklar kısa olduğu için ufak görünüyor.
Tabii tabii.
Bir de boynuz olmadığı için ufak görünüyor.
Si, simentel gibi bunlar aynı.
Aynen. Şu da aynı abi.
Bu dorper.
Dorper de aynı. O da maşallah, bakar mısın şöyle bir.
Evet.
Et deposu.
Evet.
Abi kolay gelsin. Tane arpa mı döküyorsun? Yulaf. O yulaf mı tane arpa mı? Kuzulu koyunların yemleri hazırlanıyor şu anda. Çoban arkadaşımız hazırlıyor. Maşallah. Ali abi hayvanlar iştahlı bir şekilde yemiyor.
Evet.
Ne vardı abi? Arpa mıydı yulaf mıydı o?
Arpa var, üzüm var.
Üzüm var, kuru üzüm var, arpa var, saman var.
Tabii. Saman var, bir de işte karışık bir yem var.
Bu e, ben şey dedim, uzaktan bakınca yulaf sandım da arpaymış abi o.
Yok yok değil. Arpa.
Üzümün faydası oluyor mu abi kuru üzümün?
E tabii hayvanı ısıtır ya.
Süte katkısı oluyor mu abi?
Olur.
Olur değil mi?
Olur olur.
Çünkü bunlar kuzulu koyun, arpayla olmaz bu iş.
Tabii.
Ee, süt üretebilecek bitkiler lazım.
Arpa ete kaçırır. Tabii üzüm süt yapar. Görüyor musun? Dorper bak. Yerinde yavru.
Bu da Dorper melezi değil mi abi?
Melez değil, dorper o.
Bakalım. Oh maşallah. Ali abi valla yaylımdan geldiler hemen yattılar ha. Keyiflerine düşkünler ya bunlar. Arkadaşlar bunlar hepsi kurban adayları. Kurban olmayı bekliyorlar bunlar. Ali abi kaç adet kurbanlık var burada?
altmış beş tane falan toplu var ya.
altmış beş adet kadar toklu var.
Hı hı.
Daha alacaksın değil mi nasip olursa?
Alacağım alacağım.
Peki abi kurbanlık alırken, kurbanlık alırken derken arkadaşlar kurbana beslemelik hayvan alırken, yani kurbanda satmak için e, kuzu veya toklu toplarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor abi?
Ya nelere dikkat. Hayvan sağlıklı olacak, açık boynuzlu olacak.
Yani e, kurbanda gidebilmesi için.
Kafaya değmeyecek. Yani.
Ka- kafaya da batmaması için.
Tabii tabii kusursuz olması lazım.
Yani e, şunu mu göz önünde bulundurmamız gerekiyor?
Elimize geldi.
Fiziki olarak e, nasıl kurbanlık sattığımız, örnek diyorum herhangi bir kusur kabul etmiyor kurbanlık veya kurbanlık alan arkadaşlarımız.
Tabii ki.
Boynuzudur, kördür, topaldır.
E, tabii şimdi tabii muhakkak.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ilk başta.
Yani.
Ondan sonra da peki abi e, bizi kâra sokabilecek etkenler nedir?
Kere sokacak derken hayvan et tutmasın.
Heh.
Kıvırcık hayvan et tutuyor.
Aynen. Şimdi e, kuzuları topladık. Gittik. E, içeride besleyeceğiz. E, besili hayvan mı almamız gerekiyor yoksa besiye açık olan hayvanlar mı almamız gerekiyor? Şöyle bir konuyu açalım. Besiye açık demek istedim. Yani daha besiye e, müsaade, müsaadesi olan toklular. Yani daha ete yatkın ve et almaya yatkın olan hayvanlar.
Yani ha, ta, tam etli hayvan alırsan şimdi biz baharını aldırırız hayvana.
Evet.
Etli hayvan alırsak salsak zayıflar.
Zayıflar.
Direkt içeride bakmak lazım. O da bize maliyeti yüksek olur. E böyle biz
Zaten o ticaret de e, et bazı alınarak yapılıyor. Et bazı alınarak yapıldığı için de bizi zarara sokar değil mi abim?
tabii şu anda alıp içeride devam bakarsan
Mutlak mutlak besisini tamamlanmamış hayvanı, hayvanı almamız gerekiyor.
aynen. Ha, mera, meraya alışkın hayvan olacak.
İçeride bakacaksak. Meraya alışkın hayvan olacak.
Direkt hayvan içine salıyoruz. Biz şey, şu anda baharını alacak. Son bir buçuk iki ay kala yem veririz.
Öyle oldu mu? Öyle oldu mu kâra geçmiş oluruz.
Hem yayılır hem yem. Tabii ki. Öbür türlü.
Peki e, son diyelim örneğin e, Ramazan'dan sonra kurbana iki ay kala gidip hayvanı alıp beside bakacağız sadece kurbana satmak için. E, tokluyu mu tercih edersin yoksa kuzuyu mu abi?
Ben tokluyu tercih ediyorum.
Niye abi?
Toklu çabuk ete geliyor. Hasta olmuyor. Kuzu çabuk hasta oluyor.
Şimdi şu oluyor. E, toklu zaten kemiğini yapmış oluyor. Merasını almış oluyor. Bağrını almış oluyor.
Tabii. Bütün aşılarını yapılır.
Sadece biz getireceğiz. E, yem vereceğiz.
Aynen.
Yemle kurbana çıkartacağız.
Tabii.
Tokluya biz günlük örnek diyorum veya aylık örneğin. Aylık biz beş kilo aldırırsak kuzuya beş kilo aldıramayız.
Aldıramazsın.
Çünkü toklunun e, kemiği e, hazır olduğu için sadece et yapacak.
Tabii.
yapacak.
Aynen. Hemen çabuk et yapar.
Hemen çabuk et yapar.
Şimdi ben bu hayvana bir ay yem vereceğim, tanıyamazsın.
E, kuzu etin yanında bir de boya çalışacak. Değil mi abi?
Tabii, tabii. Kuzu şimdi aldık, alıp geldiği yerden iklime göre uymuyor.
Yani toklu da mantıklı.
Burada sıcak geliyor. Bir dakikada sümük yapar, zayıflar. Ee, onu toplayınca zorlanıyoruz.
Peki abim e, İzmir'de burada yani hangi ırklar tercih ediliyor e, kurbanda? Sakız mı, karabaş, sakız karabaşı falan oluyor. Kara, e, şey elma yanak, elma göz dediğimiz hayvanlar oluyor.
Valla ben
Kıvırcıklar oluyor.
ben genelde beyaz yapıyorum yani. Kıvırcıya kaçan, yatkın yani.
Yatkın, beyaz, açık boynuzlu.
Daha çabuk et yapıyor.
Yani şöyle örnekteki gibi abi. Şunlar mı abi?
Örnek mesela. Evet.
Şunlar. Daha güzel et yapıyor.
Tabii bunlar yem vereceğim. Onu bir ay sonra tanıyamazsın.
Evet. Peki abi müşteriler şey mi yapıyor abi?
Şu anda da
E, kabağı mı daha çok tercih ediyorlar yoksa e, boynuzu?
boynuzlu.
Boynuzlu.
Tabii.
Yani görsele önem veriliyor değil mi abi kurbanda?
Aynen. Ya bilen alıyor kabağı da. İlle boynuzlu istiyor.
Evet. Yani şöyle diyebiliriz. E, kurbana beslemelik e, kuzu alacak veya toklu alacak arkadaşlarımız mutlak mutlak meraya yatkın olan hayvanları almalılar değil mi abim?
Tabii ki.
Yani gidip de besi kuzusu veya besi hayvan aldıklarında meraya çıkarttıklarında o üstündeki et gider.
Beş hayvan aldın çıkaramazsın.
Tabii.
Haliyle zarara girerler.
Tekrar onu toplayacağım diye uğraşın. Ama bunlar şey bizim yayılıyor bak.
Evet.
Ye- yem vermiyor.
Yani şu anlar, şu anda bunlar sadece kemik yapıyor değil mi abi?
Tabii. Yani normal, zayıf da değil ama.
Maşallah. Yok, zayıf değil.
Bak, zayıf değil.
Zaten artık ilkbahar geldi diyebiliriz.
Ama bir ay yemeydim.
Artık bunlar kemiğin yanında da üstüne de et koyarlar.
Tabii tabii.
Zaten e, kemikleri tamam olduğu için e, iki ayda sen bunları bir beslersen bunlar bayağı bir toparlar.
Bir iki ay hem yayılacak. Bunlar azıcık azıcık da yem vereceğiz yani. Arpadır bilmem ne geldiğinde.
Evet.
Ete tutsun diye yani.
Peki abi kurbanlık bu sene kaçta başlayıp kaçta bitecek?
Vallahi ben
Şu anda gerçeği bir fiyat veremeyiz. Çünkü piyasalar, borsalar kapalı olduğu için şu anda belki etin kilosu örnek diyorum yüz altmış değil de belki iki yüz lira olmuş.
tahmin edemiyorum. Evet.
Ama borsa yok. Borsa olmadığı için bilemiyoruz.
Aynen.
Şimdi borsa açıldığında, borsa açıldığında derken arkadaşlar şu anda e, hastalık nedeniyle işte bütün pazarlar kapalı olduğu için kimse herhangi bir fiyat veremiyor. Ancak e, hastalıktan sonra pazarlar açılır. Ondan sonra sağlıklı bir fiyat verilir.
Aynen.
Et belki şu anda iki yüz liradır.
Zaten şu anda hayvan nakil, nakil olayı yok.
Haberimiz yok. Nakil sevkiyatlar falan yasak.
Götüremiyorsun. Yok.
Ya, yasaklandı.
Aynen. Yasak.
E şimdi sevkiyatlar falan açıldığında, pazarlar açıldığında herkes kurbanlık kuzuya bir saldıracak abi. Bu da fiyatları yükseltebilir mi? Bilir.
Yükseltir.
Yükseltir.
Tabii.
Peki Ali abi.
Efendim abi.
Şimdi sende karışık ırklar olduğu için ben soruyorum bu soruyu sana.
Tabii.
Ee, kurbana besi, besi yaptığında veya normal bir besi hayvan aldığında, koçtan bahsediyorum, e, toktan bahsediyorum. Hangi ırk daha çok üstüne koyuyor abi, yani ete gelebiliyor?
Valla benim tercihim kıvırcık ya.
Kıvırcık.
Evet tabii.
Evet arkadaşlar, soruları biraz uzata uzata e, soruyoruz ama herkes anlayabilsin diye, herkesin dilinden konuşalım diye <laughs> uzatıyoruz. Teşekkür ederim abim ilgin için.
Rica ederim. Ne demek? Kıvırcık.